Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir tane sara hastası kadın geldi. Sara hastası. Biliyorsunuz sara hastalığı nedir? Nöbet tuttuğu zaman benim hafızlık hocamın vardı sara hastalığı. Ben kaç kere onunla beraber yaşadım o sıkıntıyı. Ağzına misvak hemen koyuyorduk. Dilini ısırıyordu yoksa nöbet geçirirken ağzına köpürük böyle sallanıyor, kendinden geçiyordu yani. Perişan oluyordu. Çok ağır bir hastalık. Çok ağır. Kaç kere benim yanımda hocam nöbet geçirdi. Yani biz de hocamla beraber nöbet geçiriyorduk yani. Çok zor, çok zor sara hastalığı. Kadının biri geldi. Dedi ya Resulallah bana bir dua et. Bana bir dua, ben perişan oldum dedi. Yalnız dedi ya Resulallah. Ay, şimdiki ablalarım, şimdiki bacılarım, şimdiki kızlarım, burayı iyi dinleyin, burayı iyi dinleyin. Yalnız ya Resulallah dedi, ben en çok bu hastalığımdan dolayı senden dua istemiyorum. Neden istiyorsun? Ya Resulallah dedi, ben dedi sara hastası olduğum zaman, nöbet geçirdiğim zaman dedi kendimi bilmiyorum ya dedi. O nöbet geçirirken dedi saçım başım böyle dedi, kolumun şuraları falan açılıyor dedi. Uyandığımda bakıyorum dedi, erkekler falan oluyor dedi. Çok dedi mahcup oluyorum ya Resulallah dedi. En çok ben bunun için dua istiyorum. Yanlış anlama, hastalığımı şikayet için gelmedim sana ya Resulallah dedi. Kadına bak ya. Efendimiz dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, İn şi'ti sabarti, eğer şayet sabredersen velekil cenneh, sana cennet var. Ağır hastalığa yakalanmış abim, ablam, dedem, kardeşim, kim beni dinliyorsa, zannetme ki Allah seni unuttu. Ulan şuna bak, millet sahillerde geziyor, biz böyle. Ey Allah'ım, bu da bu muydu? Beni mi buldun ya Rabbi, bak ben böyle yatalak felç oldum deme, deme, deme. Allah sana özel ikramlar hazırlıyor. Bak aynı bu kadına da söylüyor onu. Bu kadın üzerinden bize de söylüyor ağır hastalık olanlar. Eğer sabredersen inşi'ti saberti velekil cennet. Sana cennet var diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ağır hastalığa sabredene ne var söyle? Cennet. Cennet öyle. Tabii Allah ben iki alemde de kuluma korku yaşatmam diyor. Burada sana sıkıntı verdiysem sana öyle bir beden vereceğim taptaze. Cennetlerde dilediğin gibi gezeceksin diyor Allah. Ama Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten, değil mi? Ve qina azabennar. Allah'ım bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver diyelim, değil mi arkadaşlar? Tabii. Bazı kardeşlerimiz şu duayı yapıyorlar. Allah'ım diyor, ben cehennemden o kadar korkuyorum. Ne vereceksen bela musibet ver bu dünyada da diyor. Cehennemde yanmayayım diyor. Yok, çok yanlış dua. Bunu bir tane nene yapmış da bana söyledi. Ah oğlum ne bileyim yanlış dua yapmışım diyor. Kocam hapse girdi diyor. Oğullarım öldü diyor. Kızlarım kanser oldu diyor.
Ben bilmiyordum oğlum diyor. Öyle denir mi anne dedim. Bak Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Dünyada da güzellik isteyin. Ahirette de güzellik isteyin. Ve in şi'ti, ama bak dilersen de da'utullaha, senin için Allah'a dua ederim. E yuafiyeki, sana Allah afiyet verir, sağlığını, sıhhatini verir. Hangisi dedi? Şimdi bakın arkadaşlar. Gayba imanla sohbetimizi açtık. <laughs> Gayba imanla sohbeti bitirelim. Kadın duydu ya cenneti. Aklı başından gitti. Öyle inanmış cennete. Ya ben adama diyorum ki bir tane Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber'e bir ağaç var. 100 sene koşarak gitsen, suvari en güzel atla gitse gölgesini bitiremez diyorum, adama öyle bakıyor. <laughs> Yine gidiyor dedikodu gıybete gidiyor. Ya çeksene Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber. Çek bunu abi. Gayba iman duymuş ya, kadın hastalığını unuttu. Vay dedi, ben şimdi buna sonra cennet mi var? Halbuki mesela Kur'an'a göre ne istemesi lazımdı? Ya Resulallah, değil mi? Sahabeden bir tanesi radıyallahu anh. Uhud Savaşı'nda baktı ok geliyor Resulullah'a. Kafayı böyle uzattı. Ok geldi buradan şıran gözüne girdi. Böyle gözü aktı böyle eline. Geldi Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah dedi. Ben bu ok dedi sana gelmesin diye dedi önüne durdum dedi. <laughs> Şekil dedi bundan ibaret dedi. Yap, yap artık dedi bir güzellik dedi. Efendimiz dedi ki sabret, cennet var dedi. <laughs> Hazreti Talha dedi ya Resulallah benim dedi istediğim Allah dedi çok zengin dedi ya. Hem gözümü versin hem cennet versin dedi ya. Fakirden istemiyorum ki ben dedi. Sen dedi işi biliyorsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadi bakalım bismillah. Hazreti Talha diyor ki o günden sonra kendimi bildim bileli Resulullah'ın buraya diyor koyduğu göz bu sağdaki gözden daha güzel görüyordu diyor. <laughs> O da Allah'tan tabii. Onu da gördüren Allah. Ama Efendimizin bereketi yani. Allah yoluna bir şey verirken elimiz titremesin arkadaşlar. Bak adam gözü veriyor Allah yoluna, daha güzeli geliyor. Korkma. Her zaman bu böyle olmuştur. Allah'a en ufak bir şeyi verenler her zaman Allah'tan daha güzelini almıştır. Çünkü Allah sen acizden aciz olarak bana bunu veriyorsun. Ben de cömertler cömert olarak bak sana ne yapacağım diyor. Kadın cenneti duyunca unuttu her şeyi. Ya Resulallah dedi o zaman ben sabredeyim cennet benim olsun dedi. Yalnız dedi ya Resulallah hani benim bir mevzu var ya. Hangi mevzu? He?
Allah razı olsun. Mahrem yerlerim açılıyor dedi ya Resulallah. Onu halledelim dedi ya. Yani ben dedi sara nöbeti geçirdikten sonra mahrem yerim açılmasın dedi ya Resulallah. Derde bak ya. Hastalığı hastalığı orayı unutamıyor bak. Çünkü Allah'ın emri. Halbuki soruyorum size fıkhen. Fıkha göre bu kadın mesul mü? Değil. Değil ya. Ya benim bacım. Bu mesul olmadığı halde bu kadar Allah'tan korkuyor bacım. Sen kendin bile bile böyle daptaracık giyersen, sen kendin bile bile şeffaf giyinirsen, sen kendin bile bile karşı tarafı cezbetmek için rengarenk giyinirsen, kendin bile bile tak tuk tak tuk o topuklu ayakkabıları giyersen, Kur'an'da bununla alakalı ayet var. Ve la yadribne bi erculihinne liyu'leme ma yukhfine min zinetihin diyor. Sakladığınız zinetleri ortaya çıkartmak için topuklu ayakkabılarınızla ayaklarınızı böyle güm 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 yere vurmayın diyor Allah. Vurmayın diyor. Ne demek bu? Bana bak diyor, arkan dönükse tak tuk geliyorum işte, dön diyor, kaçırma diyor kampanyayı diyor. Yapmayın diyor Allah, bu yasak. Topuklu ayakkabı. Ayet-i kerime var ya bizzat. Allah Kur'an'da yasaklamış topuklu ayakkabıyı. Nerede? Hadis-i şerife bile bırakmamış. Şimdi bizim takvayım geçinen kardeşlerimizden bazılarını görüyoruz ya sağda solda ya. Topuklu ayakkabı olur mu kardeşim? Dümdüz olacak ayakkabın, dümdüz. Altı dümdüz olacak, ses yapmayacak. Kimse senin oradan geçtiğini haber olmayacak yani. Bak bu mesul olmadığı halde tir tir titriyor. Sen kendin bile bile açarsan sağını solunu millete göstersen. Ablam, bacım senin halin ne olur? Anneler babalar yalvarıyorum, ağaç yaşken eğilir çocuklarınızı. Ne olursunuz bakın bütün pedagoglar, uzmanlar onu söylüyor. İşi bilenler onu söylüyor. 0-6 yaş arasında çocuğa ne ektiyseniz çocuk ondan sonraki hayatının geri kalan kısmında oradan hep harcayacak. Ona göre hayatını şekillendirecek, haberiniz olsun. Ama birçoğumuza göre 6 yaşındaki çocuk daha çocuk hocam, dur hele bir 10 yaşına gelsin sonra giydiririz diyorsunuz değil mi? İster anlayın ister anlamayın kardeşim bu dediğimi. Efendi Hazretlerimizden daha iyi kimse bilecek hali yok. Abi biz kendimize göre gittik de ne oldu? Efendi Hazretlerimiz yaptı bak ne oldu? Bir tane çocuk gördü 3 yaşında, anası çarşaflı. 3 yaşında böyle sıfır kol giydirmiş kıza. Dedi Efendi Hazretleri bu çocuk niye böyle kolları açık 3 yaşında? Dedik Efendi Hazretleri daha çocuk dedi hani hevesini alsın falan diyoruz dedi. O güldüğü zaman bak eski ihvan abilerimiz burada. Onlar defalarca şahit oldular. Kıymetli hocam burada defalarca şahit oldu. Efendi Hazretlerimiz güldüğü zaman yeminle söylüyorum ben abartmıyorum. Yani ayın 14'ü var ya. <laughs> Yani o sönük kalıyor Efendi Hazretleri'nin yakından ama bak videodan anlamazsınız bunu.
Efendi Hazretleri güldüğü zaman şöyle, bu kim dediği zaman böyle bir güldüğü zaman böyle var ya, <laughs> böyle <laughs> ortalık dururdu yani. Dururdu böyle. Ay may hikaye kalır yani. Hoş ay da o zatların hatırına dönüyor zaten. O latif, yumuşak, insanları o gülmesiyle kendine cezbeden zat, Allah için olunca, mevzu Allah olunca, mevzu Allah'ın dini olunca, evet bir celallendi böyle. Hevesi batsın dedi Efendi Hazretleri. O zat hevesi batsın dedi. Niye? O çocuk bir kere aynada kendini kısa kollu gördü. Geçmiş olsun hacı abi. Onu benimsedi. Onu benimsedi. Hayatının geri kalanında da hep o aklında kalacak. Sen istediğin kadar çarşafı şerife sok. O fırsatını bulduğu zaman yine çıkaracak o çarşafı şerifi. O çarşafı çıkaranlar boşuna çıkarmıyor ha. İçlerinde bir uhde var, uhde. Yine bir tane bacı kardeşime açık bir çocukla beraber geldi. Annesi çarşaflı. Efendi Hazretleri bu niye böyle giyinmiş? Annesi lal oldu, bir şey diyemiyor karşısındaki Efendi Hazretleri. Oradan bir tane şuurlu bir hoca hanım dedi ki, Efendi Hazretleri dedi, biz de söylüyoruz dedi. Biz de söylüyoruz ama bizi dinlemiyor dedi. Efendi Hazretleri ne dedi biliyor musun? Bu kadının iç dünyası bu çocuğun dış dünyasına yansımış dedi. Çünkü o kadın da zamanında bir uhde var içinde, uhde. İçinde uhde kalmayacak arkadaş. Allah'a isyanın uhdesi kalmayacak. Müslümanın içinde ne uhde olacak biliyor musun? Ben nasıl Rabbimin rızasını kazanırım? Ben nasıl cennete giderim? Ben nasıl Allah yolunda olurum? Bunun uhdesini yaşayacak Müslüman. Ya Rabbi uhdemizi bu eyle ya Rabbi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadına dua etti. Ondan sonra o kadın ne zaman, ravi diyor ki o kadın ne zaman diyor sara nöbeti geçirse artık bir daha asla onun üstü söyle açılmıyordu diyor. Ya Allah bize de kızlarımıza da çocuklarımıza da o şuuru versin. Önce anne babalara Allah o şuuru versin. Çünkü Allah o çocukları bize arkadaşlar fabrika ayarları her şey yapılmış sıfır böyle veriyor. Tertemiz nur gibi. 40 gün geçene kadar değil mi? Mis gibi kokuyor. Bak bizim Selçuk'un yeni çocuğu oldu. Geçti mi 40'ı?
Geçmedi.
Bak o koku duruyor değil mi hala üzerinde? Bak canlı soruyorum bak. Diyor ki geçmedi diyor. 40'ı geçene kadar mis gibi de kokuyor. Yavaş yavaş 40 günden sonra artık dünyada <laughs> dünyanın pisliği <laughs> bulaşmaya başlıyor. Koku moku da kalmıyor ondan sonra. Şimdi anne babalar artık diyor ki Allah ben buraya kadar getirdim. Bundan sonra sana emanet diyor. Sana emanet. Sen bunu şekillendireceksin. Sen bunu şekillendireceksin. Allah kendimizi de çocuklarımızı da rızasına uygun şekillendirmeyi nasip eylesin. Habibine uygun şekillendirmeyi nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.